Wolfenstein, Gizli Laboratuvarlardan Doğan Bir İhtilal. Wolfenstein serisi video oyun dünyasında önemli bir dönüm noktası olarak bilinir. İlk defa 1981 yılında Castle Wolfenstein adı altında ortaya çıkan seri, FPS türünün temel taşlarından biri olarak kabul edilir. Fakat Wolfenstein'ın asıl büyük başarısı 1992'de ID Software tarafından piyasaya sürülen Wolfenstein 3D ile oldu. Oyun, aksiyon ve gerilim dolu atmosferiyle devrim yaratan teknolojik yenilikleriyle oyun dünyasında adeta bir fırtına kopardı. Peki Wolfenstein nasıl ortaya çıktı? Arkasındaki ilham neydi? Hangi zorluklarla karşılaşıldı ve bu oyun nasıl bir efsaneye dönüştü? Bu videoda Wolfenstein'in yaratım sürecini ve efsanevi başarısını tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Başlangıç: Castle Wolfenstein'ın doğuşu. Wolfenstein markası ilk kez Castle Wolfenstein adlı iki boyutlu bir aksiyon macera oyunuyla ortaya çıktı. Silas Warner tarafından geliştirilen bu oyun 1981 yılında Muse Software tarafından yayımlandı. Castle Wolfenstein o dönem için oldukça yenilikçi bir oyundu. Oyuncu, Nazi Almanyası'nda yer alan bir kaleden kaçmaya çalışan bir casusu yönetiyordu. Gizlilik unsurlarının ön planda olduğu bu oyun bir yandan düşmanlarla savaşmayı gerektirirken diğer yandan stratejik düşünmeyi de zorunlu kılıyordu. Fakat bu oyun 1992 yılında çıkan Wolfenstein 3D ile kıyaslandığında nispeten basit kalıyordu. Wolfenstein 3D sadece aksiyon odaklı bir oyun olmakla kalmayacak, aynı zamanda video oyun endüstrisinde FPS türünün popülerleşmesine öncülük edecekti. Wolfenstein 3D FPS devrimi. ID Software 1990'ların başında FPS türünde çığır açan Commander Keen ve Doom gibi oyunlar yaparak büyük bir başarı elde etmişti. Ancak Wolfenstein 3D şirketin gerçekten devrim yarattığı proje oldu. Bu oyun gerçek anlamda 3D grafiklere sahip olmasa da oyunculara 3D bir dünya hissi yaşatmayı başardı. John Carmack tarafından geliştirilen oyun motoru sayesinde oyun dünyası hızla işlenebiliyor ve akıcı bir deneyimi sunabiliyordu. Wolfenstein 3D'nin hikayesi Nazi Almanyası'nda geçiyordu ve ana karakter B.J. Blazkowicz adında bir Amerikan casusuydu. Blazkowicz, Nazilere karşı tek başına savaşarak Castle Wolfenstein'daki mahkumiyetinden kaçmaya çalışıyor ve aynı zamanda Hitler'in gizli projelerini bozmayı hedefliyordu. Oyuncular Nazi askerlerine, mutant yaratıklara ve sonunda bizzat Hitler'e karşı savaşıyordu.
Ana karakter Blazkowicz'in doğuşu. Blazkowicz oyun tarihinin en tanınmış kahramanlarından biri haline geldi. Askeri bir geçmişe sahip, güçlü, inatçı ve ölümüne savaşan bir Amerikan savaş casusuydu. Karakterin yaratımı dönemin aksiyon kahramanlarına dayanıyordu. Rambo, Komando ve benzeri filmlerden esinlenerek güçlü ve acımasız bir karakter yaratıldı. Blazkowicz sadece Nazilere karşı savaşan bir asker değil, aynı zamanda insanlığın özgürlüğü için savaşan bir simge haline geldi. Karakterin kişiliği oyuncunun kendisini kolayca onun yerine koyabilmesi amacıyla sade tutulmuştu. Bu nedenle Blazkowicz diyaloglar veya kişisel hikayelerle derinleştirilmemişti. O, sessiz ve kararlı bir savaşçıydı. Ancak oyun ilerledikçe karakterin maceraları genişleyip çeşitlendikçe Blazkowicz'in kişiliği de evrildi ve daha kompleks bir hale geldi. Hikayeye nasıl karar verildi? Wolfenstein 3D'nin hikayesi Nazi Almanyası'nın bilimsel deneyler ve mistik projeler üzerine kurulu sırlarla dolu karanlık dünyasına dayanıyordu. Nazilerin gizli araştırmaları, deneyler, mutant yaratıklar ve doğaüstü olaylar oyunun hem atmosferini hem de düşmanlığını şekillendirdi. Oyunun yaratıcıları İkinci Dünya Savaşı'nı hem bilim kurgu hem de korku unsurlarıyla harmanlayarak benzersiz bir deneyim sunmaya başladı. Wolfenstein'ın bu mistik ve bilimsel karışımı tarihsel gerçeklerle harmanlanmıştı. Oyunun sonlarına doğru Adolf Hitler'in özel bir zırh giyip savaşa katılması gibi çılgın sahnelerle hikaye zirveye ulaşıyordu. Bu tarihsel gerçeklik ile fantezinin muhteşem bir karışımıydı ve oyuna büyük bir heyecan kattı. Yapım süreci, zorluklar ve teknolojik yenilikler. Wolfenstein 3D'nin yapım süreci birçok yenilik ve zorlukla doluydu. O dönemin teknolojisi 3D grafiklerin tam olarak işlenmesine olanak tanımıyordu. Ancak John Carmack'ın geliştirdiği oyun motoru aslında 2.5D olarak bilinen bir teknoloji kullanarak oyuncuya 3 boyutlu hissi yaşatmayı başardı. Bu teknoloji oyunun hızla işlenmesini ve akıcı bir oyun deneyimi sunmasını sağladı. Ayrıca Carmack'ın geliştirdiği algoritmalar düşmanların zekasını ve oyundaki hareketleri daha doğal hale getirdi.
Yapım aşamasında bir diğer önemli zorluk oyunun şiddet içeriği nedeniyle sansürle karşılaşmasıydı. Birçok ülke Nazi sembollerinin ve Hitler'in oyunda yer almasını hoş karşılamadı. Özellikle Almanya'da oyun yasaklandı ve semboller çıkarıldı. Ancak bu sansür oyunun popülaritesini gölge düşüremedi. Tam aksine Wolfenstein 3D yasaklanan oyun statüsüyle daha da merak uyandırdı. İlginç olaylar ve gizemler. Wolfenstein'in yapım sürecinde ve sonrasında birçok ilginç olay yaşandı. Özellikle oyunun içindeki bazı gizli bölümler oyuncuların büyük ilgisini çekti. Oyunda çeşitli gizli duvarlar ve odalar bulunuyordu. Bu gizli alanlar oyuncuların keşfetmesi için küçük ödüller ve sürprizlerle doluydu. Oyuncular bu gizemli odaları keşfettikçe oyunun dünyası daha da derinleşiyor ve atmosferi daha zengin hale getiriyordu. Bir diğer ilginç olay ise Wolfenstein'ın modlama kültürünün öncülerinden biri olmasıydı. ID Software oyuncuların oyunu kendi isteklerine göre değiştirebilmesine olanak tanıdı. Bu da birçok oyuncunun oyunun grafiklerini, düşmanlarını ve bölümlerini modlayarak Wolfenstein evrenini daha da genişletilmesine yol açtı. Wolfenstein 3D modlama kültürünün yayılmasında önemli bir rol oynadı ve birçok amatör oyun geliştiricisi bu oyundan ilham alarak kendi projelerine başladı. Kültürel etki ve miras. Wolfenstein oyun dünyasında sadece bir FPS devrimi yaratmakla kalmadı. Aynı zamanda popüler kültürde de büyük bir etki bıraktı. Oyunun Nazi Almanyası'na dayanan karanlık atmosferi, bilim kurgu ve korku unsurlarıyla harmanlanmıştı. Bu atmosfer sonraki yıllarda birçok oyuna ilham verdi. Half-Life, Medal of Honor ve Call of Duty gibi oyunlar Wolfenstein'ın açtığı yolda ilerleyerek FPS türünü daha da ileri taşıdı. Wolfenstein'in etkisi oyun dünyasıyla sınırlı kalmadı. Bu oyun LAN partilerinin ve çok oyuncu deneyimlerin popülerleşmesine katkı sağladı. Wolfenstein, Doom ve Quake ile birlikte oyun dünyasında ağ tabanlı çok oyunculu modların yayılmasına öncülük etti. Aynı zamanda FPS türünü ana akıma taşıyan oyunlardan biri olarak tarihe geçti. Modern dönem, Wolfenstein'ın yeniden yükselişi.
Wolfenstein serisi yıllar içinde birçok kez yeniden ele alındı ve yeni oyunlarla modern dünyaya taşındı. 2001 yılında çıkan Return to Castle Wolfenstein serinin yeniden canlanmasını sağladı. Bu oyun gelişmiş grafikler ve derinleştirilmiş hikayesiyle orijinal Wolfenstein'ın ruhunu koruyarak modern oyun severlere hitap etti. 2014 yılında çıkan Wolfenstein The New Order ise seriyi bir kez daha zirveye taşıdı. Modern grafikler, yenilikçi oynanış mekanikleri ve derin hikaye anlatımıyla bu oyun Wolfenstein'ın hala güçlü bir marka olduğunu kanıtladı. Sonuç: efsanenin devamı. Wolfenstein sadece bir oyun serisi değil, aynı zamanda oyun dünyasında bir devrimin sembolüdür. Castle Wolfenstein ile başlayan bu yolculuk Wolfenstein 3D ile FPS türüne hayat verdi ve milyonlarca oyuncunun zihninde unutulmaz bir iz bıraktı. Nazilere karşı verilen bu sanal savaş, teknolojik yenilikler, derin atmosfer ve güçlü karakterlerle dolu bir deneyim sundu. Bugün bile Wolfenstein serisi oyun dünyasında yeni nesil oyunculara hitap etmeye ve mirasını sürdürmeye devam ediyor.